PK XD'de evcil hayvan sezonu çok yakında bitiyor ve yeni bir güncelleme gelecek. O zaman arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz hızlı bir şekilde spoilerlara doğru geçelim. Seni burnundan tutup şöyle sallamak isterdim ama burnun yok. Evcil hayvan sezonu bitti diye üzülüyorsanız sakın üzülmeyin. Çok yakında yeni bir güncelleme gelecek. Gönderilen resimlerde de arkadaşlar bu şekilde bir alan ve böyle de bir masa var. Spoiler'da yazdığını da söyleyecek olursak gelin ve damat için arkadaşlar bu şekilde bir şey gelecek. Aynı şekilde arkadaşlar oyuna düğün pastası da gelecek. Ama arkadaşlar bu güncellemede benim en çok hoşuma giden şey aslında bu oldu. Peki arkadaşlar bunun ne olduğunu soracak olursanız bu çalınabilir bir piyano. Kesinlikle arkadaşlar oyuna bu şekilde bir şeyin eklenmesi çok iyi oldu. Herkes arkadaşlar kendi istediğini çalacak ve belki de konserler verecek. Kıyafetleri de arkadaşlar sizlere kısa bir şekilde gösterecek olursam bu şekilde bir kombin var. Görmüş olduğunuz gibi çiçekli. Bir de bunun kız versiyonuna bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi bu da çiçekli. Bu şekilde arkadaşlar iki tane kombin de gelecek. O kadar gelin ve damat dedik ve görmüş olduğunuz gibi gelin ve damatın da kıyafetleri gelecek. Bu ikilinin kıyafetleri arasında arkadaşlar ben özellikle damatın üstünü ve gelinin de kolyesini çok sevdim. Peki arkadaşlar sizlerin en çok sevdiği detaylar hangisi oldu yorumlara yazmayı unutmayın. Bu kadar anlattıklarımızın yanında tabii ki de mini bir oyunda olacak. Peki arkadaşlar bu neyle ilgili? Etrafta gördüğümüz bu insanları barıştıracağız. Ve muhtemelen arkadaşlar onlara ok attığımız zaman da dans edecekler. Yani bunlar tabii ki de şu anlık en azından bir varsayım. Fakat arkadaşlar bunlarla ilgili bir mini oyunda geleceğini en azından şu anda biliyoruz. Peki arkadaşlar bu güncelleme ne zaman gelecek? Eğer bir aksilik çıkmazsa arkadaşlar Perşembe günü yani yarın gelmesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar bana da destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşçakalın.